Merhabalar kıymetli dostlarım, değerli takipçilerim, Özgün Şef'in mutfağına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün de sizlere güzel bir tarifi paylaşacağız. Yapacağımız tarif lokanta usulü güveç nasıl yapılır? Bugün sizlere güveç tarifi paylaşacağız. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. Ardından keyifli güvecimizi hazırlamaya başlayalım. Malzemelerimiz beş adet patlıcan küp küp doğradım. beş yüz gram dana kuşbaşı orta yağlı, bir kase doğranmış domates kuşbaşı, bir baş kuru soğan iri iri doğradım. üç diş sarımsak, bir tatlı kaşığı karabiber, yarım çorba kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı pul biber, üç çorba kaşığı sıvı ayçiçek yağı. altı kişilik yapacağız. Malzemelerimizi saydık. Şimdi hazırlamaya geçelim. Evet, malzemelerimizi saydık sizlere. Şimdi tenceremi ocağa koydum. Altını da yakıyorum. Evet, altını yaktığım ocağımın, tenceremin ısınmasını bekleyeceğim. Bu arada yağımı da ilave ediyorum. Şöyle sıvı ayçiçek yağımı tencereme ilave ettim. Yaklaşık bir dakika boyunca ısınmasını bekleyeceğim. Etlerimin iyi mühürlenmesi için. Evet, tencereye koymuş olduğum yağım artık ısındı. Etlerimi ilave ediyorum. Etleri ilave ettiğinizde cızırtıyı duymanız gerekli. Şimdi yavaş yavaş karıştırıyorum. Evet, etimin rengi tamamen döndü. Kırmızılığını kaybetti. Yavaş yavaş karamelize olmaya başladı. Şimdi soğanımı ilave ediyorum. Doğramış olduğum küp küp soğanlarımı ilave ettim. üç diş sarımsak bütün halde ilave ediyorum. Ve tuzumu da ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Şimdi tenceremin kapağını örtüyorum. Yaklaşık otuz dakika boyunca orta ateşte altını kısarak pişireceğim. otuz dakika boyunca. Ardından sebzelerimi ilave edeceğim. Evet, etimin üzerine kapağımı ilave ettim. Arada karıştırmam gerekiyor. Yani her on dakikada bir karıştırmam gerekti. Çünkü sürekli kontrol edelim ki hem karışsın, alt üst dönüşümlü bir şekilde kavrulsun. O arada da takibini sağlamış oluruz. Şimdi otuz dakika boyunca ocakta kavrulmasını bekleyeceğiz.
Evet, on dakika aradan sonra tenceremin kapağını açıyorum. Şöyle tekrar karıştırıyorum. Hem kontrolünü sağlıyoruz hem de güzelce karıştırıyoruz. Soğan ve sarımsağın aroması tuzla beraber birleşti. Kokusu gelmeye başladı. Kaynamaya devam ediyor. Evet, yaklaşık otuz dakikamız tamam. Tenceremizin kapağını açıyoruz. Etimiz artık karamelize olmuş. Tamamıyla suyunu çekmiş. Renginden de zaten anlıyorsunuz. Taban rengi tamamen karamelize olmuş bir şekilde. Şimdi yaklaşık bir buçuk su bardağı kaynar su ilave edeceğim. Bir süre daha pişireceğim. Evet, bir buçuk su bardağı kaynar su ilave ettim. Şimdi yirmi dakikada bu şekilde kaynatacağım. yirmi dakika suyla kaynadıktan sonra sebzelerimi birleştireceğim. yirmi dakika aradan sonra tenceremin kapağını açıyorum. Etim yavaş yavaş suyunu çekmeye başladı. Güzel de bir kıvam almış. Şimdi öncelikle patlıcanımı ilave ediyorum. Kesinlikle patates kullanmayın. Patates, kabak. Eğer patates, kabak kullanacaksanız o zaman taze fasulye de kullanmanız gerekiyor. Türlü yapmanız gerekiyor. Ee, sadece güveçte patlıcan, et ve domates yeterli olacaktır. Evet, patlıcanımı ilave ettim. Şöyle domateslerimi de ilave ettim. Pul biberimi de üzerine serpiştirdim. Karabiberimi de ilave ediyorum. Doğramış olduğum sivri biberlerimi de, tatlı sivri biber, acı olmayacak. Evet, bu şekilde güzelce yayıyorum. Tekrar kapağını kapatıyorum. Biraz çekmesini bekleyeceğim. Hafif böyle domatesler, patlıcanlar böyle biraz hafif yumuşasın, ardından karıştıracağım. Evet, on dakika aradan sonra tenceremin kapağını açıyorum. Hafif sebzelerin buharla buluştu. Tekrardan karıştırıyorum.
Ben bu yemeğe salça kullanmadım. Çünkü zaten domates kullanıyoruz. Salça kullanmaya gerek yok. Kimi yerlerde salça kullanırlar ama ben gerek duymuyorum. Salça tadını bozuyor. Zaten domates buna ayrı bir lezzet ve aroma katıyor. Sarımsakla birleşince gerçekten güzel bir aroma elde etmiş oluyorsunuz. Bir on dakika boyunca kaynatmıştık. Yaklaşık bir on dakika kadar daha kaynatacağım. Ardından güveçlerime doldurup bir yirmi dakikada fırında pişireceğim. Evet kıymetli takipçilerim, artık yemeğimin altını kapatıyorum. Şöyle tenceremin de kapağını açayım. Yemeğimin altını kapattım. Fırınımı da önceden açtım. Yaklaşık on beş dakikadır fırınım ısınıyor. Sıcak bir derecede. Şimdi güveçlerimi doldurup hemen fırına doğru yolculuğa çıkarayım. Evet, şimdi güveçlerimi dolduruyorum. Eşit bir şekilde malzemelerimi içerisine dağıtarak altı adet güvecim vardı. altı eşit şekilde bölüştürüyorum. Şöyle hafif de suyundan gezdiriyorum üzerine. Zaten bu suyunu sebzeler çekecek. Süslemesini de domates ve biberle yapacağım. Elimde kiraz domateslerim vardı. Şöyle kiraz domates ve köy biberim elimde vardı. Bunları değerlendirerek üzerlerine dekor yapıp fırına vereceğim. Evet, çok basit ve kolay malzemelerle yapabileceğiniz keyifli bir güveç tarifi bugün sizlere hazırladık. Tabii ki farklı tariflerde bundan sonra sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdi güveçlerimi öncelikle fırına vereyim. Evet, fırınımı önceden altını açtım ve güzelce ısıttım. Şimdi güveçlerimi fırına sürüyorum. Yaklaşık yirmi dakika boyunca fırında kalacak güveçlerim. Kalan iki güvecimi de ayrı bir tepsiye koyuyorum. Onları da fırına sürüyorum. Artık fırınımın kapağını kapatıyorum. yirmi dakika sonra güveçlerimi fırından çıkaracağım.
Evet kıymetli takipçilerim, güveçlerimiz hazır artık. Görmüş olduğunuz gibi fırından çıkardım. Güzelce özleşmiş patlıcanlı sebzeli etli güvecimiz hazır. Tam iftarlık keyifle yiyebileceğiniz bir tarif. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı iftarlar olsun. Allah'a emanet olun. Evet kıymetli takipçilerim, güveçlerimiz hazır artık. Görmüş olduğunuz gibi fırından çıkardım. Güzelce özleşmiş patlıcanlı.